Selamlar. Bu aralar hep şampuan şampuan önerileri soruyorsunuz. Gerek TikTok hesabımdan gerek e, Instagram hesabımdan. Hocam e, çok temiz içerikli ama bebeklerimiz için de bir şampuan söyleseniz çok temiz içerikli olsun, bebek şampuanı olsun. Elbette onlar bizim canımız, her şeyimiz. Çok e, öncelikle onu çekmem gerekirdi. Bebekler için çok temiz içerikli, parfüm boya içermeyen bir numara bence. Gerçi bir numara çok var da True Kit de öyle. Bir e, Mustela şampuan önereceğim. Organiktir. İki, Bioline bebek ürünleri, bebek şampuanı. Üç, Bioderma A B C Derm e, bebek şampuanı. Dört, Aveeno, A V E N O. E, o da do-, organik ve doğal. Çok başarılıdır bebek şampuanı. Sebamed Baby şampuan. E, Siveno köpük şampuan çok naziktir. Insia çok temiz içerikli bebek şampuanı, şu anda aklıma gelenler. E, Ecovel organik bebek şampuanı. Ayrıca arkadaşlar hmm, biraz daha düşünebilirsek Bella B e, bebek şampuanı öneririm. Ve yine e, True Kid, True Baby bebek şampuanını özellikle tavsiye ederim. Tecrübelerim, bilgilerim bebişlerinize, sizlere şifa olsun. Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Lütfen beni Instagram'dan da takip edin. Cilt alt tire uzmanı alt tire Derya. Faydalı bilgiler veriyorum. Hiçbir menfaat gözetmeksizin. Ee, Instagram'dan da ve TikTok'tan da lütfen yukarıdaki takip et tuşuna basınız. Lütfen takip edin, paylaşın, beğenin ve canlı yayında hediye yollamayı unutmayın. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.